ikas altyapısı hem mağaza stoklarımızı hem pazar yeri operasyonlarını tek bir elden kullanmamızı sağlıyor. Merhabalar, ben Durul Tufan. on senedir otantik giyim sektöründe hizmet veren Denizli'nin markası İpekçi Otantik'te e-ticaret departmanında çalışıyorum. Burada el emeğini doğallıkla birleştirip sizlere kaliteli ürünler olarak sunuyoruz. Keteni, pamuğu, müslini hayatın her anında kolaylıkla kullanabileceğinizi vurguluyoruz. İkas'la da çalışmamızdaki ana sebep bu. Her an her yerde kolaylıkla ulaşılabilir olması. altı aydır fiziksel mağazamızdaki satışlarımızı İkas'la birlikte yürütüyoruz. Müşteri taleplerine çok daha kolaylıkla karşılık verebiliyor, stoklarımıza çok daha kolay erişebiliyor ve raporları çok daha kolay görebiliyoruz. ikas altyapısı hem mağaza stoklarımızı hem pazar yeri operasyonlarını tek bir elden kullanmamızı sağlıyor. Bir sorunla karşılaştığımızda ikas destek ekibindeki arkadaşlara çok daha kolaylıkla ulaşabildiğimiz için İkas'la çalışmaktan çok memnunuz.